Brüt yüz dönüm, net altmış dönüm olan iki nolu arsamızın arazide aplikasyon çalışmaları, yerlerinin, sınırlarını, köşe noktalarını, her şeyin tespiti. He? Oradan buraya kadar geliyor mu? He. Ha, şu göletten itibaren başlıyor. Tamam. Tamam, biz o tarafa doğru geliyoruz. Oldu. Oldu.
Şu göletten itibaren mi başlıyor?
Abi şu arabayla şuradan geçeriz. Gel.
Tamam gel.
Şu göletten sonrasıymış.
Tamam abi.
Varmış. Çıkmış yani, sökmüşler işte.
Kameraya çıkmayalım Osman.
Hı?
Beton dökmüşler, sökmüşler betonu. Taşlı beton yapmışlar, karışla karıştırmışlar.
Aferin.
Sonra koymuşlar işte, biz de bulduk, tamam.
Tamam oldu abi. Abi şey Necmettin şuran nereydi?
Önce.
Şimdi otuz yediye geç.
Şimdi otuz yediye gidiyoruz abi.
Şu iç taraf bizim şu ağaçlar.
Şöyle.
Şuraları amına koyayım baksana.
Bunun, bunun karga
Buraya mı geliyor?
Ya burası da normalde söktüğünde oraya yaptırdım.
Buranın yerini de göster bana.
Ha, öyle olsun.
Ne? Ne yok? Hangi, hangi nokta burası? Tamam. Şu şuraya işaret koy, tamam.
Normalde burası olmuş.
Fark etmez.
Ya önemli değil o ya.
Bir şey değil o kadar.
O önemli değil.
Kaç metre var? Dört metre. Evet.
Tamam.
üçgen oldu. Üçgen değil de üçgen oldu.
Aşağı bizim değil.
Bak şu taraf bizim değil.
Böyle bizim. Böyle gidecek mi? Bu yanı bizim değil.
E, hangi taraf bizim?
Ha, yirmi beş.
Şu şuraya da giriyor değil mi aslında?
Evet, bura bizim.
Bizim işte çok var ya.
Bayağı bizim.
Eder yani iki üç trilyon havaalanına yakın.
Ya biz o zaman yüz küsür milyar para ödemişiz. doksan beşin para.
Yani o şuraya ben
Öbür tarafta da var Osman tane çalının içinde.
Ben orayı gösterdim.
tut şöyle.
Abi kaç numara?
Abi yazıyor musun? beş yüz yetmiş üç altı yüz altmış nokta yirmi
Şurada biraz yer var oraya.
beş yüz yetmiş üç.
altı yüz altmış nokta yirmi kırk seksen yedi sıfır sıfır altmış.
Güzel. Sen burayı çaktın mı?
Şimdi Ceylan bak otuz üçümüz oldu. Bura bize ait. Bura bizim. Bura bizim. Oldu mu? Ha, buraya iniyoruz. otuz yedi olmuşken şimdi bak oradan geldik otuz üç.
Az bekleyin.
Böyle dolanıyor.
Gel canım buraya bir nokta.
otuz dokuz.
Boyayı verir misin?
Bu nokta tamam.
Delikanlı.
Boyayı ver.
Şu çöpü de çek, otuz dokuz numaralı yer.
Heh. otuz dokuz numara.
Gazi.
otuz dokuz numaralı köşe.
Yer.
otuz dokuz numaralı köşe.
Dur.
otuz dokuz numaralı köşe.
Abi biz de sana komşuyuz ha.
He?
Biz de sana komşuyuz.
Nerede?
Bu tarafta bizim.
beş yüz.
Sizin kooperatif mi var?
<laughs> Biz de biz de gasp edeceğiz.
Biz de gasp edelim diyor. beş yüz. İşgalci.
<laughs> İşgalci olacağız.
Öyle mi öyle? Şimdi o adam.
Olabilir ya.
Evet.
İşte işte şey var, köşe taşı var bak.
kırk seksen altı.
Orası. Bizimki bura.
O değil abi, o değil. sekiz yüz elli iki otuz beş.
O da başka bir işgalcinindir.
O başka yan tarafın abi o.
Yok, doğal bir manzara.
Helal. Yalnız bizim arazi rakı içmiş, arazi sarhoş.
Yok gösterme onu ya.
Arazi sarhoş lan.
Yok yok gösterme ya, ayıp olur. Öbür tarafa.
Heh, böyle gidiyor. Bu çukur bizim.
Şu adam buranın tam yer.
Bu adamın. Veli! Veli geldi, Veli.
Geldi geldi.
Ha can. Veli. Ceylan arabada su var, gel.
Şimdi bunlar işgalci mi? Onu da anlat.
Bilmiyorum, bakacağız. Dava açmışlardı şeye. iki B'ye kazandılarsa onlar.